Şimdi Bolu'dayız. Burası Bolu'nun Abant Dağları. Abant Dağları içerisinde oluşmuş e, Abant Gölü e, dünyaca meşhur. Türkiye'de de zaten hemen hemen hepimizin duyduğu bir göl. Yaklaşık bin üç yüz yirmi metre rakımda e, oluşmuş bir göl ve kışın donuyor bu göl. Yazın ise böyle e, yemyeşil ormanların, o bildiğimiz Bolu ormanlarının etrafında masmavi e, bir e, doğa güzelliği. Etrafı yaklaşık yedi kilometre olduğu için yürüyerek parkuru tamamlayan doğa severler var ama genelde insanlar arabalarıyla gölün etrafını dolanıyorlar ve hafta sonları yoğun, hafta içi de daha seyrek şekilde gelen ziyaretçiler burada piknik yapıyorlar. Etrafında bin bir çeşit hayvanların ve endemik bitkilerin bulunduğu ormanlar, o meşhur Bolu ormanları e, var ve burada insanlar bu ormanların güzelliğinde, bazıları ormanların içine doğru da giderek bu doğa harikasını yaşıyorlar. E, kamp yapan insanlar için de kamp yeri ayrılmış. Bu bakımdan özellikle e, Batı Karadeniz'de Ankara-İstanbul yolu üzerinde yer alan otobana yaklaşık yirmi otuz kilometre uzaklıktaki bu güzel yeri birçok insan ziyaret etmiştir ama etmeyenler için de özellikle tavsiye edeceğimiz bir yer. Bu güzelliği hep beraber şimdi dolanacağız. Gölün etrafından farklı görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Abant Gölü'nün kıyısındayız. Burada nilüferler şu an yeşil haldeler ama yakın zamanda açacaklar. O göllere, akarsulara güzellik veren nilüferlerden Abant'ta bol miktarda var. Ayrıca göl kenarında dikkatli bakılırsa Abant'ın balıkları, Abant'ın özellikle Abant halası denen alabalıkları, küçük özellikle yavruları e, kenarda insana görünüp kaçıyorlar. Böyle güzel bir manzaranın şu an kıyısındayız.
Bir sürü balık gitti. Onunla da yavru daha da. Aa, çok güzel. Bak gördün mü? Oo, çok var orada.
Arkamızda Abant Gölü, şimdi Abant Dağları'ndayız. Bolu Dağları'nın bir parçası olan Abant Dağları sık ormanlarıyla, çam ağaçlarıyla meşhur. Bugün de bu Abant Gölü'nü dolaşıp Abant ormanlarını gezip güzel bir video yapmaya çalışıyoruz. Abant'tan, Bolu'dan, Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi olan Bolu'nun bu güzel yerinden selamlar.